Evet, herkese merhabalar. Bir dar alandayız. Ben Onur Öncü. Bugün soruları yönelteceğiz. Kime yönelteceğiz? Hüseyin Karadayı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, Mahalle Afet Gönüllüleri Derneği Acil Müdahale Ekibi Yönetim Kurulu Başkanı. Malum deprem haftasındayız.
Evet.
altı Şubat Maraş merkezli depremlerin haftasındayız. Ve biz de alan olarak İnat Derneği ile ortaklaşa Dar Alan programında bu meselelere karşı dikkat çekmek için bu yayınları yapıyoruz. Nedir? İşte afet döneminde kriz yönetimini konuşacağız. Bir seri halinde bu programları yapıyoruz ve bugün size de bu sebepten dolayı burada buluştuk. Hüseyin Bey, ilk önce şuradan başlayalım. Tabii bu işin uygulamasına, pratiğine geleceğiz bu afet yönetimine. Ancak siz şimdi Mahalle Afet Gönüllüleri Derneği olarak siz ne yapıyorsunuz? Nedir bu Mahalle Afet Gönüllüleri? Ee, böyle bir genel bir soruyla başlayalım, sonra devam edelim.
Şimdi Mahalle Afet Gönüllüleri nereden başladı? on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremindeki Gölcük merkezli olan depremden sonra bu işin toplum temelli olması gerektiği üzerine başladı ve bizim de e, toplumun siyasi olarak, yerleşik olarak bulunduğu alan mahalle. Dolayısıyla biz toplum temelli bir çalışmanın, yani afette zarar görebilecek olan o toplumun zararını en aza indirmenin tek yolunun mahalleden geçtiğini düşündük ve buna yönelik bir proje başlattık iki bin yılında ve projemiz aslında dünyada örnekleri vardı bunların. Referans olarak aldığımız Japonya'daki Japonların JICA dedikleri o afet sisteminin içerisinde gönüllülük temelli yaptıkları çalışmayı referans alarak Türkiye'ye uyarlayarak bir uygulaması şeklinde başladı ve ilk yıllar Kocaeli'de başladı, depremin olduğu bölge olduğu için. Daha sonra da İstanbul'a devam etti ve şu anda Türkiye'de kırk bir ilde, toplamda kırk bir ilde mahalle afet gönüllüleri eğitimleri gerçekleştiriliyor ve buradaki amaç mahalledeki insanların afet öncesi risk yönetimi kavramı üzerinden doğru kendilerini oturdukları evde, oturdukları binada, sokağında ve mahallesinde bir mahalle afet planı uygulayarak afetlere hazır hale gelmek. Amaç da zaten burada bizim zarar görebilirliğimizi daha afet olmadan önce en aza indirmek çalışması. Yani o yüzden de bu çalışmanın adı Mahalle Afet Gönüllüleri ve oturduğu mahallede belirli sayıda insanın eğitim alarak ve mahallesi içerisinde afetlere komşularıyla birlikte hazırlanmasını hedefleyen bir proje.
Şimdi Hüseyin Bey, beklenen bir İstanbul depremi var. Yıllardır konuşuluyor ve İstanbul'da her geçen gün daha da büyümeye başlıyor. Ben şimdi sizin anlattıklarınızdan yola çıkarak İstanbul'da da siz örgütlüsünüz zaten. Ancak böyle metropollerde, büyük şehirlerde bunun Koordinasyonunu nasıl sağlıyorsunuz? Nasıl örgütleniyorsunuz? İnsanlar bu konuda nasıl bilinçlenecek? Şu açıdan soruyorum. Gerçekten İstanbul her geçen gün büyüyor. Felaket tellallığı yapmak istemiyorum ama bilim bize bunu söylüyor. Hem İstanbul nüfusu büyüyor, hem inşaat, her tarafı inşaat ve beklenen bir deprem de var ne yazık ki. yedi yedi buçuk arası büyüklüğünde deprem de bekleniyor. İnsanlar şöyle yorumlar yapılıyor. Ya İstanbul'da bir deprem olsa gerçekten yani sokaklara, mahallelere ulaşmak zor olacak. Öyle bir çarpık bir kentleşme var. Buralarda ne yapılmalı? Nasıl örgütleneceğiz bu mahallelerde?
Büyük bir metropol kentte bir afet sonrası mahallelere ulaşmak zor olacak. Zaten bizim aşmamız gereken yer burası zaten. Dezavantajlarımız var. on yedi Ağustos depreminde on iki on üç milyonluk bir İstanbul. Şu anda on yedi on sekiz milyonluk bir İstanbul. Bina sayılarımız üçte bir oranında arttı. Şehir çeperlerine doğru hızla büyüdü. Yani bir afet olduğunda etki alanı inanılmaz iki katına çıktı. İnanılmaz boyut. Bunlar bizim dezavantajlarımız. Ve bu yapılırken on yedi Ağustos depremi olmasına rağmen yine o çarpık yapılaşma, şehrin altyapıları, binaların bir denetim sisteminin içerisinde yapılıyor olmaması diyeyim, olamaması. Bunların hepsi bizim için dezavantajlar. Ama avantajımız da bir altı Şubat depremi yaşadık. Ondan önce Van depremini yaşadık. İzmir depremini yaşadık. Elazığ depremini yaşadık. Aslında bunların hepsi bize özellikle altı Şubat depremi İstanbul'da neyi yaşayacağımıza dair önemli ipuçları veriyor. Yani neyi yapmalıyız, neyi yapmamalıyız konusunda bize önemli cevaplar veriyor. Şimdi bütün Türkiye olarak biz altı Şubat'ta beş gün içerisinde bütün Türkiye olarak oraya aktık. Ve oraya yetebildik mi? Dışarıdan gelen müdahale ekipleri olarak yettiğimizi düşünüyorum. Ama bu yeterli değil. Çünkü asli olan kısmı da burası değil zaten. Biz hep afete arama kurtarma temelli baktık ki on yedi Ağustos depreminde terk etmemiz gereken yaklaşım ve çıkardığımız ders buydu. Afete arama kurtarma temelli yaklaşmaktı biz on yedi Ağustos depremine kadar afet yaklaşımımız. Ama biz orada risk yönetimi diye bir şeyi keşfettik ve on yedi Ağustos sonrası risk yönetimini konuşur hale geldik. Ama altı Şubat depreminde gördük biz hala biz arama kurtarma temelli çalışıyoruz. Risk yönetimini konuşuyoruz ama uygulamıyoruz. Şimdi bu da bizim için aslında önemli bir ders. Hani avantajımız da diyebiliriz ama aynı yöntemle devam edersek bunu biz avantaja dönüştürmemiş oluruz. Yani oradan çıkardığımız dersi biz bir avantaja dönüştürmemiş oluruz. Yani orada elli küsür bin insan hayatını kaybetmesi ve İstanbul'da yaratacağı sonuçlar üzerinden. Toplamda on bir il on üç milyonluk bir nüfus, yani on bir ili kapsayan bir coğrafya, yaklaşık on üç milyonluk bir nüfus. Sadece İstanbul on yedi on sekiz dışarıdan gelenlerle birlikte yirmi milyonun üzerinde olan bir nüfusun etkileneceği, bir milyon iki yüz küsür bin binanın doğrudan etkileneceği İstanbul için, ama bununla birlikte İstanbul'la birlikte sekiz tane daha ilin hasar ve can kaybı ile etkileneceği bir alandan bahsediyoruz. Bu da otuz milyonun üzerine bir nüfusa yaklaşıyor.
Neredeyse yarısı.
Yani etki alanı olarak, yani on bir il neyse İstanbul'da da sekiz dokuz ille birlikte düşündüğümüz zaman bu ilin nüfusları otuz milyonun üzerine çıkan bir nüfusun etkileneceği bir bölgeden bahsediyoruz. Yani Marmara bölgesinde olacak, olacak bir depremde bütün Türkiye'nin İstanbul'a ve bu bölgeye yetişmesi mümkün değil teknik olarak. Üstelik Şimdi bu rakamlar bize veriyor aslında. Yani bizim altı Şubat depremimizdeki oranlar ve rakamlar bize neyi yapıp yapmadığımızı gösteriyor. Bizim altı Şubat depremlerinde yirmi altı bin bina, yani enkaza dönüşmüş bir binamız oldu. yirmi altı bin ve bölgeye biz yirmi sekiz bin arama kurtarmacı gönderebildik beş günde. Bütün Türkiye'deki arama kurtarma kapasitemizi oraya hareket ettirdik. Yani yüzde yüzünü hareket ettirdik. Ve bunun üstelik on iki bin tanesi uluslararası arama kurtarmacılar. yirmi sekiz bin arama kurtarmacının, bu yirmi sekiz bin arama kurtarmacının kurtardığı insan sayısı yaklaşık on iki bin ve toplamda yaralı, yani yaralı olarak enkazlardan çıkarılan insan sayısı yüz on sekiz bin. Yani bunun yüz altı bin küsürünü vatandaş tarafından ilk bir ve ikinci gün vatandaşların çıkardığı sayı bu. yüz altı bin küsürü vatandaşın çıkardığı. Oradan çıkardığımız ders. Demek ki bir afette biz hep yıllarca ilk yetmiş iki saat altın saatlerden bahsettik. İlk yetmiş iki saat gerçekten önemli. Hatta bu ilk yetmiş iki saat, yani üç günün birinci günü gerçekten çok önemli. Yani biz esas kurtarmayı, yani canlı olarak insanların kurtarılmasını sağlayan en kritik gün birinci gün. Ve bir kısımda ikinci gün, ama üçüncü günden sonra artık enkazdan profesyonel ekipmanlarla kurtarılabilecek düzeyde olanların kaldığı süreç. Dolayısıyla zaten il dışından gelenlerin yaptığı işlem zaten bunu. Biz bölgede zaten bu işi yaptık biz. Biz gittiğimizde enkazlardan zaten vatandaş, orada yaşayan insanlar, Hataylılar, Antepliler, Adıyamanlılar, Kahramanmaraşlılar büyük oranda kurtarılabileceklerin tamamına yakını zaten kurtarmışlardı, çıkarmışlardı. Biz onların kurtaramayacaklarını, ekipmanları olmadığı için kurtaramayacaklarını biz, işte o da on iki bin küsur sayıda bir insan. Burada yerel kapasite dediğimiz, yani esas çalışmanın yerelde olması gerektiğini ortaya çıkarttı. Yani oradan çıkardığımız ders yerelde olması gerekiyor. Bu işin doğası bu çünkü. Bir deprem olduğu zaman hangi tür olayı söylerse söyleriz, trafik kazası olabilir, bir ev kazası olabilir ya da bugün yaşadığımız bir otel yangını olabilir. Aslında ilk müdahale çok önemli. İlk saatler, ilk dakikalar çok önemli. Ama bugünkü yangında mesela üç otuz ikide yangın meydana geliyor ama üç beşte itfaiye oraya ulaşılabiliyor. Yani yaklaşık kırk kırk beş dakika arası bir zaman var. Ama o kırk kırk beş dakika içerisinde yapılması gerekenler var. Yani biz sadece itfaiyeye bırakırsak oradaki tarma ve yangının büyüme işini, o zaman zaten itfaiye geldiğinde artık o iş işten geçmiştir. Depremde de böyle. İlk gün eğer biz orada bir kurtarma becerisi, bir kurtarma kapasitesi oluşturmuşsak zaten o zaman biz hedeflediğimiz çok sayıda insanın kurtarma çalışmasını başarmışız demek. Bu işin bir tarafı. En önemli kısmı. Yani ilk müdahale kapasitesi. İlk müdahale kapasitesi dediğimiz şey yerelde olur. Bu Kadıköy'de ise Kadıköy'de olacak. Yani siz e, Beylikdüzü'nden buraya arama kurtarma ekibi beklemeyeceksiniz. Kadıköy'de bu kapasite oluşacak. Beylikdüzü'nde de oluşacak. Güngören'de de oluşacak. Dolayısıyla biz yerel kapasite dediğimiz şeyi bunun üzerinden doğru kurgulamalıyız. Ama İstanbul büyük şehir. Yani bizim e, çalıştığımız yerler İslahiye İstanbul'daki Kadıköy'ün bir mahallesi. Yani biz bir mahalle, orada bir ilçeye müdahale ettiğimiz şeyi, o kapasiteyi biz İstanbul'un bir ilçesinin bir mahallesinde kurmak zorundayız. O yüzden de bunu mahalle ölçekli organize etmek zorundayız. Yani bu da aynı zamanda şunu sağlıyor. Şöyle düşünün, biz altı Şubat depremlerinde oradaki yıkılan bina sayısı üzerinden doğru bakın yirmi altı bin bina var, yirmi sekiz bin arama kurtarmacı gitti. Bir binaya bir tane arama kurtarmacı düşüyor. Bakın bir nokta iki civarında arama kurtarmacı düşüyor. Halbuki her binada en az yirmi ile otuz arası arama kurtarmacının olması gerekiyor. yedi yirmi dört çalışabilmesi için. Şimdi yirmi altı bin taneyi otuz ile çarpsanız aşağı yukarı bir milyon iki yüz bin civarında arama kurtarmacıya ihtiyaç. Yani orada ilk gün o kurtarma çok sayıda insanın doğru bir şekilde kurtarılmasını sağlayabilmemiz için bir milyon iki yüz bin tane arama kurtarmacıya ihtiyaç var. Bunu İstanbul'a indirgersek İstanbul'da bir milyon iki yüz bin küsur bina var. Her binaya, ki oradaki binalarla aynı değil, burada on altı, yirmi, otuz katlı binalarımız var bizim. Ve o binalarımızı düşündüğümüz zaman bizim yaklaşık İstanbul'da iki buçuk milyona yakın arama kurtarmacıya ihtiyacımız var. Sadece İstanbul. on bir ilde bir milyon iki yüz bin ama sadece İstanbul'da iki buçuk milyon arama kurtarmacıya ihtiyacımız var. Biz bir dünyada yedi yüz bin küsur arama kurtarmacı var. Bütün dünyada. Biz bunları eğer hani bütün dünyadaki arama kurtarmacıları toplasak bile buraya, burada hazır tutsak bile, yani deprem olmadan önce hazır tutsak bile bizim buradaki müdahale olanaklarımızı karşılamıyor. Dolayısıyla bizim yerel kapasite dediğimiz bu arama kurtarma yapabilecek olan yerel ilk müdahale ekiplerinin yerellerde oluşturulması gerekiyor. İşte Japonların başardığı bu aslında. Yani Japonlar niye orada hemen hızlı bir şekilde müdahale ediyorlar? Ulusal çağrı yapmıyorlar mesela, dikkat ettiyseniz. Geçen sene içerisinde yaklaşık sekiz büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ama ulusal çağrı yapmadılar. Uluslararası çağrı da yapmadılar. Neden? Çünkü orada kendi kapasiteleri var. Yani kendi ülke içerisinde diğer bölgelerin arama kurtarma ekiplerini oraya hareket ettirmedi. Yani şimdi biz bu hale gelmemiz gerekiyor. Bunun başka bir yönü daha var. Biz iki buçuk milyon İstanbul'da arama kurtarmacı yaratabilir miyiz? Yaratabiliriz. Teknik olarak mümkün bu. iki buçuk milyon profesyonel anlamda bir arama kurtarmacı yaratamayız. Profesyonel anlamda. Ama basit düzeyde, yani hafif yaralı dediğimiz, yüzeysel yaralı dediğimiz, ki bu oran çok yüksek. Depremlerde binalar yıkıldığı zaman yani yüz altı bin insan aslında vatandaşın kurtarılabileceği yerlerde olan yaralılar bunlar. Yani vatandaş enkazların içlerine girerek çalışma yapmadı. Kolay ulaşılabilir yerlerde kalan insanlar bunun neredeyse yüzde seksenini oluşturuyor. Ve o, o yüzden biz o yüzde seksen enkazlarda kalan insanları kurtarabilecek düzeyde toplumla bir eğitim seferberliği yapabiliriz. Bunu gerçekleştirebiliriz. Deprem olduğu zaman herkes kendi bulunduğu mahallesinde bu sorumluluğu almış olan insanlarla bu operasyonu gerçekleştirebilir. Bu teknik olarak mümkün. Bizim binlerce araçtan oluşan on binlerce, yüz binlerce İnsandan oluşan bir arama kurtarma ordusu kurmamız gerekmiyor. Buna da işte risk yönetimi yaklaşımı deniyor. Risk yönetimi. Neden risk yönetimi yaklaşımı deniliyor? Biz İstanbul'da düşünün iki buçuk milyon tane insanı orga, organize ettik, örgütledik. Mahalle mahalle örgütledik ve bunlara hafif düzeyde arama kurtarma eğitimleri verdik. Komşularıyla nasıl afetlere evlerini hazırlayacaklarını anlattık ve bunlar komşularıyla birlikte herkes binalarda, sokaklarında afetle ilgili hazırlıklar yapmaya başladılar. Bakın ne yaptık? Biz aslında afet bilgisini, afetlere hazırlık bilgisini, güvenli yaşam kültürü dediğimiz şeyi biz topluma yaymış oluyoruz. Dolayısıyla bu yaptığımız çalışmayla biz aslında can kurtarmayı daha afet olmadan önce yapıyoruz. Yani o hazırlık içerisinde olan, binasındaki eşyaların devrilmesini engelleyen, doğru davranışları evin aile fertlerine öğreten, çıktığı zaman, binadan çıktığı zaman hemen organize olup ilk müdahale ekiplerini oluşturabilen bu yapı bakın ne yapıyor? Ne yapıyor? Risk yönetimini, hani risklerini yönettiği için öncesi evinin içerisindeki tehlikelerle ilgili bir çalışma gerçekleştirdiği için, önleyici tedbirlerle ilgili bir çalışma gerçekleştirdiği için biz aslında olay olmadan önce aslında hayatları kurtarmış oluyoruz. Temeli bunun üzerine kurulu zaten. Risk yönetimi yaklaşım dediğimiz şey bu. doksan dokuz depremi sonrası iki bin yılında bir çerçeve sözleşme imzalandı afetlerle ilgili. Kyoto Sözleşmesi diye. Daha sonra bu iki bin on beş yılında tekrar Sendai Sözleşmesi diye yenilendi. Şimdi Sendai Sözleşmesi'nde aslında o Kyoto'nun üzerine ilaveler yapıldı. Eksiklikler tamamlandı. Kyoto Sözleşmesi'nde toplum temelli afet yaklaşımını öngörüyor. Ve orada en dikkat can alıcı şey topluma yetki devrinden bahsediyor. Yetki devri. Yani sorumluluk ve yetki devri. Dolayısıyla biz bugün yapacağımız bu çalışmalarla aynı zamanda o ülkenin, yani Türkiye'nin afet müdahale sistemi, iki tane şey var burada, TAMP var, Türkiye Afet Müdahale Planı var, bir de İRAP var, İl Risk Azaltma Planı. Şimdi her ikisinin içerisinde toplumun yer alması gerek. Bizim en sıkıntılı yerimiz burası. Şimdi AFAD'ın iki bin yirmi itibariyle uyguladığı bir akreditasyon sistemi var. Bu akreditasyon sistemiyle birlikte aslında burada ana çözüm ortakları, destek çözüm ortakları diye bir yaklaşım koymuş. Bunlar doğru şeyler. Dolayısıyla bizim toplum olarak burada risk yönetimi çerçevesinde Kyoto Sözleşmesi'nde bahsettiği toplumun afet müdahale hazırlık süreçlerinde toplumun içerisinde yer alacağı, yani sorumluluk ve yetkileri alabileceği bir akreditasyon sistemi aslında. Yani biz bu alana girdiğimiz zaman bulunduğumuz alanda sadece eğitim alıp depremi bekleyen insanlar değil. Aynı zamanda afet öncesi yaşadığı yerde oranın ilçe afet acil durum yönetim mantığı üzerinden doğru, yani oradaki diğer kamu kurumları, belediyesi, kaymakamlığı ve diğer kurumlarıyla birlikte toplum olarak orada o masada yer alarak o il, ilçenin, o mahallenin afet riskleri ve müdahale kapasitesiyle ilgili çalışmaları bu yetki ve sorumluluk dahilinde gerçekleştirmiş olacak. Yani bu da şeyi sağlayacak. Yani bu bütünleşik bir afet yönetimi çerçevesinde gerçekleşmiş olacak. Çünkü biz gerek Van depremi olsun, hiç on yedi Ağustos söylemiyorum çünkü böyle bir sistemimiz yoktu. O yüzden orada Hani şu vardı şu yoktu diye bir şey olamaz orada. Herkes kendi böyle kendiliğinden bir şekilde gelişti on yedi Ağustos. Ama Van depremi olsun, İzmir depremi olsun, Elazığ depremi olsun, altı Şubat depremi olsun. Şimdi buralarda bütünleşik afet yönetiminde tam olarak gerçekleştirilemediğini görüyoruz. Neden? Çünkü herkes kendi mecrasında çalışmaya kalktı. Yani bir bütünleşik yapı oluşturulamadı. Bütün kesimler, S T K'larından kamu kurumlarına kadar bütün kesimler, herkes kendi mecrasında bir tanımladı, onun üzerinden doğru yapmaya çalıştı. Şimdi bu çalışma yaptım, herkes kendi alanından doğru. Ben şöyle çalışma yaptım, çok güzel çalıştım. Evet, sen kendi alanında çalıştın. Ama bu afetten sonraki sürece ne katkı koydu bu? Buraya baktığımız zaman bu, bu ne yapıyor? Süreç daha da öteleniyor. Şimdi bu daha ağır sonuçlara yol açıyor. Birlikte yürümediği için. Sendai Sözleşmesi'nin diğer yaklaşımı da zaten hem daha önceki sözleşmede de bütünleşik afet yönetimine vurgu yapıyor. Bakın, bütünleşik afet yönetimi. Toplumundan kamu kurumlarına kadar bütün afette görev alacak olan aktörlerin tamamının bütünleşik olarak çalışmasını öngörüyor. Bu şekilde başarabiliriz diyor. Şöyle düşünün, ben basit bir örnek vereyim. Şimdi afetzede demek zaten o afetin etkileriyle travmayı yaşayan insan demek. Ve o artık diyor ki ben diyor artık benim bir geleceğim yok, her şeyim yok oldu. Hatta devlet de yok oldu, altında kaldı, hiç kimse bir şey yapamaz buna. Ben bittim diye bakıyor. Yani biz buna yani o travma dediğimiz endişe, kaygı davranışından bahsediyoruz. Yani artık onun bir gelecek hayali yok. Artık bir korku içerisinde yaşıyor. Dolayısıyla biz böyle bir insanlarla karşı karşıyayız orada. Yani on milyon böyle, bu tür insanla karşı karşıyayız. Şimdi dolayısıyla biz oradaki yaklaşımımız, gittiğimiz zaman çadır istiyorsa, eğer çadırı biz ona hiçbir sisteme bağlı olmadan o çadırı verdiğimiz zaman o belediyeden de çadır alacak, AFAD'dan da çadır alacak, bizden de çadır alacak. Yani alacak çünkü niye? Kaygı var. Bu çadırım giderse yarın çadırsız kalabilirim diye düşünüyor. Dolayısıyla bütünleşik bir yapı kurduğun zaman şunu da sağlıyor. Halbuki biz oraya çadır, yani bizim bir anda işte ne bileyim on milyon insana çadır verecek durumumuz yok bir anda. Ama eldeki sayıyı önceliklere göre dağıtırsın dağıtırsın. Ama biz ne yaptık? Bir insana verdik üç tane dört tane çadırı. Ne yaptık? Geri kalan üç dört tane insanı çadırsız bıraktık. Yani ama biz bir insana çadır vermekle övünebiliriz burada. Ama dört tane insana çadır verebilecekken aslında onlara çadırı veremez hale getirdik sistemi. Dolayısıyla bütünleşik afet yönetimi dediğimiz böyle bir şey. Yani orada kimlerin çadıra lazım, bunların öncelikleri nelerdir diye bir afet yönetim sisteminin oluşması lazım. O yönetim sisteminin içerisinde orada görev alan bütün aktörlerin o sistemin içerisinde yer alması lazım. İşte o sorumluluk ve yetki dediğimiz şey bunu gerçekleştiriyor. Yani biz bunu hatta şu anda daha da hızlandırmak zorundayız. Yani biz Van'da da bunu yaşadık, altı Şubat'ta da yaşadık, İzmir'de de yaşadık. Yani bütün bu süreçlerin hepsi aslında iyilik yaparken aslında bir taraftan da başkalarının haklarını da ortadan kaldırmış oluyoruz. Ben şöyle söyleyeyim bu kısmı ile ilgili. Bunu her yerde söylüyorum. Risk yönetimi, Kriz yönetimi. Risk yönetimi ne zaman başlar? Afet öncesi başlar. Afet öncesi yaptığımız her çalışma risk yönetimi için. Kriz yönetimi ne zaman başlar? Risk yönetiminin bittiğinde başlar. Ne zamandır bu? Depremin ya da afetin sıfırıncı dakikasındadır. Bu şu anlama geliyor. Risk yönetimi varsa kriz yönetimi var. Risk yönetimi yoksa kriz yönetimi yok. Bizde risk yönetimi olmadığı için kriz yönetimi de yok. Yaptığımız çalışmaya biz kriz yönetimi diyemeyiz. Krizin bizi yönetmesi diyebiliriz. Şimdi bir mahallede örgütlenebilmek için biz önce o mahallede otuz otuz beş kişilik bir gönüllü başvurusunun olmasını bekliyoruz. Bunun iki yöntemi var. Bir, mahalle muhtarına müracaat edebilirsiniz. Ben mahallemde böyle bir ekibe katılmak istiyorum diye. Ama hala muhtarlarla bu konuda çalışma yapmayan muhtarlar var. Bu işe bulaşmak istemeyen muhtarlar var. Kusura bakmasınlar, bunu söylemek zorundayım. Ya ben yani bir sürü işim var, ben bu bir de bu işle uğraşamam diyen muhtarlarımız var ki onların aslında doğrudan sorumluluk alanlarına giriyor ve yapmak zorundalar aslında. O yüzden de doğrudan w w w nokta mag ame nokta org nokta t r'deki başvuruya girdikleri zaman, oradan bize başvurdukları zaman biz onun bulunduğu mahallesi üzerinden doğru eğitim grupları açıyoruz ya da ilçesi üzerinden doğru eğitim grupları açıyoruz ve düzenli olarak bir eğitim bitiyor, yeni bir eğitim başlıyor. Sürekli olarak bu eğitimler devam ediyor. otuz altı saatlik temel mahalle afet gönüllüsü eğitimini alıyor. Ondan sonra da hangi mahallede oturuyorsa ya da hangi ilçede oturuyorsa o ilçenin ve mahallesinin ekibine dahil ediyoruz. Ondan sonraki süreçte zaten o eğitimi tamamlayan insanlara düşüyor. Yani kendi mahallesindeki ekiple beraber ayda bir toplantı yapıyor. Aylık faaliyet planlarını çıkartıyorlar. En önemlisi mahalle afet planlarını hazırlamaya başlıyorlar. Ve bunu komşularını dahil ederek onlarla birlikte bir, yani kaç kişilik bir mahalle ise o mahallede aldıkları eğitimi onlara aktarılması, organizasyon yapılarını hepsini mahalleliyle birlikte organize ediyorlar. İşte o zaman muhtar dahil olmak zorunda kalıyor, katılmayan muhtarlar. Ama şu anlama gelmesin, muhtarların hepsi değil. Gerçekten bu işi yapan muhtarlarımız var. Dolayısıyla mahalle afet gönüllüsü olmak hiçbir şey değil. Zamanını ayırmak, herhangi bir ücret ödemiyorlar eğitimlerle ilgili. Tamamıyla eğitimlere katılıyorlar. Toplamda otuz altı saat. Teorik eğitimleri akşamları internet üzerinden doğru online olarak veriyoruz. İki günlük uygulama eğitimleri var. Onları da eğitim sahalarımızda gerçekleştiriyoruz. Canlı olarak karşı yüz yüze gerçekleştiriyoruz.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Herkesi mahalle afet gönüllüsü olmaya davet ediyorum.